Pakistan'da dünyaya gelen Siyam ikizleri kafalarından yapışık şekilde doğdu. Türkiye ölüm kalım savaşı veren bebeklerin yardım çığlığına kayıtsız kalmadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Türkiye'ye getirilen ikizler Bilkent Şehir Hastanesi'nde yaklaşık 60 sağlık profesyonelinin katıldığı 14 saatlik operasyonla birbirinden ayrıldı.
Efendim biz ülkemizle ve kurumumuzla ve tıbbi ekibimizle gurur duyuyoruz. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ama bu yavruların yapışık halini görüp bir de bugün bu yüzleri gülen müstakil halini gördükten sonra bu ifadeler kelimelere sığmıyor. Çok zor.
Yes, mashallah, I'm happy, so happy, so happy. I'm happy. Yeah, the thanks of the government of Turkey, mashallah, and such governments of Turkey, all people. I thanks for so much. President Tayyip Erdogan, everything needs, every available here.
Özellikle oturmalarında ve el hareketlerinde bir takım problemleri vardı. Hep birleşik yaşadıkları için bu problemler nörologlarımız, fizik tedavicilerimiz ve nörogelişimsel uzmanlarımız tarafından halledildi. Şu an çok iyiler. Ellerini kollarını kullanmaya, baş kontrolünü sağlamaya başladılar. 10 gün sonra yaş günleri var. İlk defa ayrı olarak yaş günlerini kutlayacaklar birer birey olarak.
Kafaları yapışık olduğu için ayırdığımızda bir doku eksiği olacaktı. Öncelikli olarak ilk seansta biz plastik cerrahi ekibi olarak dokunun genişletilmesi operasyonu için hazırlık yaptık ve çocukların kafalarına doku genişletici dediğimiz balon gibi zamanla şişirilen, dokuya da zarar vermeyen, dokunun genişlemesini sağlayan bir materyal yerleştirdik ve onları haftada bir olacak şekilde şişirdik. Yani bir nevi balona benzetebiliriz ve oradaki dokunun artmasını sağladık. İkinci operasyonda 19 Temmuz'da planladık. Bu dokuları çocuklara ayırdığımızda paylaştıracak şekilde bir plan yaptık. Tabii bu kapattıktan sonra oranın dolaşımı bizim için çok önemli. Çocuklar çok ufak, o dokuların üzerine yatmaması gerekiyor. Yani tabiri caizse biz hastanın başında nöbetçi durduk bu ilk zamanlarda. Çok güzel bir duyguydu açıkçası. Orada hep beraber birbirimize bakarak çok mutlu olduk. Anestezi ekibi, biz plastik cerrahi ekibi, beyin cerrahi ekibi, yani orada çalışan bir sürü arkadaşımız, sağlık personelimiz. Herkes çok mutlu oldu, alkışladılar. Yani biz de alkışladık.
Bu çocuklar tabii kafasından birbirine yapışık. İkisi de sol taraftan yapışıktı. İkisi de sol tarafını kullanamıyordu. Aslında boyunun sol kısmı özellikle gelişmemişti. Sol kolunu nasıl kullanacağına fikri yoktu çünkü yan tarafında ikizi vardı. Ameliyattan sonra yaklaşık bir 6 ay 6 hafta süren, 8 hafta süren bir fizik tedavi süreci oldu. Ve şu anda onlar da çocuklar mucize zaten. Çok hızlı bir adaptasyon oluyor. İlk başta ayrıldıktan sonra o ayrılmaya alışamadılar. Birbirlerinden ayrı kaldıklarında aslında çok huzurlu değillerdi. Onun için yan yana koyduk ve o süreci daha iyi atlattılar yan yana. Şimdi ayrılmaya da alışmış vaziyetteler. Ve konforla iyiler, fizik muayeneleri gayet güzel. 2 ila 3 hafta içinde taburcu edeceğiz büyük ihtimal.